Hadi.
Helal.
Helal. Helal. Eyvallah.
I love India. I love Sherman. Legend. Thank you bro. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mete Yavuz. Bugün pubg Mobile oynayacağız ve başımdan geçenleri anlatacağım. Bu arada yeni haritadayız. Bakalım haritada neler var, hem onları göreceğiz hem de şunun müjdesini vermek istiyorum. Daha doğrusu heyecandan konuşamıyorum. Canlı yayındaydık bugün. Daha doğrusu siz izlerken dün oluyor. Ve bizi Hindistanlı bir yayıncı ziyaret etti. Çok güzel bir canlı yayın yaşadık. Yani troll gibi düşünün ama tam troll de değil. Bir anda 15.000 kişi canlı yayınımıza geldi. 15.000 insan canlı yayınımızı izledi. Yani biz başta troll falan sandık ama sonradan internetten bakınca ben, siz de tabi izlersiniz, bakabilirsiniz. Troll olmadığını anladık. Çok zevkli geçti. Çok mutlu olduk. Hani ben bugünü bir daha unutamam. Hayatta unutamam yani asla.
I got supplies.
Çok büyük destek verdi. Çok teşekkür ederim. Gelmesinin sebebi de şuymuş. Zamanında kendisi de böyle bir olay yaşamış.
Düşman görüldü.
Yani bizim gibiymiş. Çabuk büyüyememiş. Ondan dolayı böyle bir şey yapıyormuş. Tekrardan onu buradan da teşekkürler diyorum.
Düşman görüldü.
I love Sherman Legend.
Düşman görüldü.
I love Hindistan. India. Thank you.
Mete açılışın bittiyse gel artık da.
Kadir sen açılacaksan olmazsın.
Düşman görüldü.
Ben Selman abiye gidiyorum.
Aldım, temizledim hepsini. Tamam, temizledim hepsini.
Süpersin ya, süpersin. Açılışım bittiyse gel artık ne ya?
Yemin ederim atlamayı unuttu.
Atlamayı bana niye verdiniz abi?
Atlamayı unuttun. Ses sen almıştın. Ses kasmaya izin vermedin.
Sence bunlar şu an önemli mi?
Neredeyse açılış çöp oluyordu. Ya tamam bak ben kötü yaptım demiyorum ama artık kısa kes gel daha kanser ettin beni. Aa bak Kadir de baygın, Kadir ölecek.
Abi çok fenayım ya. Yok yok, Kadir'i ben bilerek bıraktım.
Ya tamam ben de öyleyim, heyecanlıyım ama
Açıkta diye. I love you India. I love you Sherman Legend.
I love you Sherman.
Namaste.
Sevindim.
Hamlet maskara ne güzelmiş la.
Teşekkür ederim. Yukarıda lootlar var. İsterseniz bir bakın oraya. Aldım, 4 kişi aldım orada. 4 müydü? 3 müydü? Ha, birisini siz
Helal olsun be,
Hemen
bayılttınız galiba.
telefonla nasıl aldın onları ya?
Diyeceğim. Normaldir yani, bu kadar oynuyoruz. İkinci sezondan beri. Bir de ben bu betayı ben ilk açıldığından beri oynuyorum bu oyunu.
yayıncıdır, bırak da olsun.
Haritayı.
Ay, ben daha çözemedim. O ne lan? Ha, araba mı?
Traktör.
Traktör gibi sesi var ama.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Motor sesine baksana ne kadar güçlü ya.
Ama nerelere çıkmıyor ki bu motorsuz.
Biliyorum, test ettim. Kanka senin vurduğun
Ana burada kale varmış.
Marked a location.
adamlar nerede? Hangi binada?
Şeyde neredeydi?
Şurada Mete, şurada bak şurada.
Enemies ahead.
Şura.
Marked a location.
Orada en üst katta.
İkinci katta.
Ben gittim bulamadım.
Bende kask yok ya. İkinci katta merdivenlerde.
Senin kafa yerinde değil ya Metin.
Ha, uçmuşum ben ya. Uçmuşum resmen. Çok kastı abiler. Ben de çok
Valla
Uçak geçiyor ondan olabilir.
kastı.
bende kasma falan ol var, adam var. Geldiler.
Nerede?
Geldi.
Tamam.
Araba geldi.
Gidiyorlar. Durdurdular.
Biri baygın. Bekleyin.
Yanaşıyorum.
Sakin, sakin.
Tamam.
Biri daha var.
Aldım.
Helal.
Tamamdır. Canım ya, bana M24 getirmek için gelmişti zaten.
Bana da kar 98 getirmiş.
Bana da 3x getirmiş. Madem herkese bir şey getirmiş.
<laughs>
Ama niye alamıyorum? Aha aldım.
Baga girdi şu an.
Kadir sana da araba getirmiş.
The pom. <laughs>
Kitim içeceğim yok ha, ona göre.
Bir şarjör uzatmaları var mı?
Gel.
Dur kanka, şunu lootlamadık ya en sondakini.
Neredesin?
Onu da bir lootlayalım.
Aynen. Ben baktım, hepsine baktım da.
Ha yok, bakmış buna biri.
Gel, ben baktım, gel. Gel al bunu. Bir tane kit var. Son içeceğim de onu da sana attım.
Eyvallah kanka.
Mete şurayı keseceksen bir şey söyleyebilir miyim?
Abi nereye gidiyoruz?
Ha?
Yok ya da söylemem. Aha drop düşmüş.
O adamlar büyük ihtimal drop'a gelmişlerdir.
Al.
Oo, efsane kastı.
Dikkat edin.
Arkamızda araba geldi.
Ses alamadım ben.
Ben şöyle çatıya çıkıyorum.
Ben ortada kaldım.
Ben de sesi almadım.
Ben de alamadım valla.
Araba sesi aldım ben sanki ama.
Ben de aldım da.
Ben şu taraftan aldım araba sesini.
Yani eksiklikler var ya.
Enemies ahead!
O değil de ben adam vuracak mıyım ya? Adam göremedim.
İnşallah vurursun ya.
Drop'a baktınız mı?
Baktım.
Ben bakmadım.
M4 var burada.
Malzemeler bende. Malzemeler bende.
Abi gidelim ya. Herhalde kimse yok.
Gidelim.
Aynen.
I got supplies.
Biz neden arabayla gidiyoruz? Oo, oho, durdu burada.
Kaçtı.
Dur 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 dur.
Önden araba gidiyor.
Bir kişi kaldı.
Arabaya binelim, gidelim.
Adam durdu. Durdu durdu. Araba durdu Mete.
Tamam, yanaşalım o zaman.
Adam. Bana acil dokunmanız lazım.
Benim oyun gitti geldi bir ara.
Geliyorum. Gidiyor ya. Eksiklikler çok var.
Sis, sis.
Oo, çok kastı.
Bir sis atın.
Sis, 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 sis.
Atın.
Kadir bir sis.
Sisim yok.
Tamam. Tamam tamam.
Ya can bassana arkadaş.
MK12 var. 3 şey var. Bir de 4x falan buradan alabilirsiniz. Uzatılmış. Bana bir kompansatör lazım ya.
Bana içecek de kit lazım. Yine kastı bende, efsane kastı hem de.
Bundan kompansatör. Bende kasma falan yok. Ben fark edemiyorum çünkü. Bir yandan güzel ha kasması.
Burada kitler var Mete.
Bende bu kadar kastıysa adam vardır.
Bende 3 seviye çelik yelek olmasaydı şey kask ölmüştüm her şey.
Araç araç araç.
Marked a location.
Araba, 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 araba.
Gördüm.
Araba.
Helal.
Oo! Çabuk
Mete arabaya koşma.
Ölüyor ölüyor ölüyor.
öldüm ben. Öldüm.
Tut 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 tut.
Maalesef.
Marked a location.
Tutamazsınız, adam önümde.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Sorun yok. Tek bir kişi kaldı.
Olmadı be.
Adam orada mıydı?
Aynen işaret attığım yerde. Hiç sorun değil. Adam o taşın önünde. Arkasında daha doğrusu. Gördünüz.
Bayıldı.
Bombam boşa mı gitti? Helal.
Birisi daha vardı.
Bana.
Bayılttığınız nerede? Ona dikkat edin.
Bu bayılmış ya, ölmemiş ki.
Aynen bayıldı bayıldı.
Aynen. Bir ekibi daha var. Araba geldi bana çarptı.
Yine kastı. Kanka canın niye birden öyle gitti?
Alanı geliyordur muhtemelen.
Bayıldıktan sonra.
Arabanın üstünde kaldım ben. <laughs>
Ha.
Aynen düşmedim yere. Arabanın üstünde kaldım. Sürükledi beni. Adam resmen şey gel buraya.
Beyler uyanık olun ha.
Bakıyorum etrafıma.
Abi şu tepeye çıkalım.
Düşman görüldü.
Tepeye çıkalım aynen.
Benim mouse bozulmuş ya. Bana acil mouse lazım Mete.
Tamam abi, hallederiz.
Ben şu kayanın buradan. Yalnız bu harita çok güzel de ben alışamadım ya.
Bir tık kastı bende.
Adam var Mete bak şurada.
Enemies ahead!
Helal be.
Ha? Yok. Yarın için video çek.
Kasıyor bende. Bayağı kasıyor.
O arkamızdan deneyen arka. Bu taraftan deneyen var Mete.
Enemies ahead!
İki grup çatışıyor.
O bize sıkıyorlar.
Oo bize deniyorlarmış.
Bana niye öyle denk gelmedi?
O sesi çözüyorlar. Sesi çözmüşler ha.
Arkadan sıkıyor.
Oo.
Arada kaldık.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Bir tık geriye gelelim. Şu evlerin orayı alalım.
Buradan sıkan arkadaş.
Enemies ahead!
Bak şurada sanki Mete. Yanlış mı gördüm? Bravo. Ya benim scope'u açıyorum. Scope'u açtığımda scope açılmıyor.
İnfosu var.
Oo burada. 4 kişi geliyor Mete soldan. 3 3 4. Soldan var. Of bomba geldi. Kadir Mete'ye destek.
İki baygınları var.
Cam basıyorum.
Arkamdan yiyeceğim ha.
Burada.
Arkamdan yiyeceğim.
Of son anda yemin ederim ölüyordum.
Bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Tamam, arkamızdan gelenler var.
Son anda döndüm. Mayın kaydım biraz.
Geri kalan grup arkamızda ikisi de. Şu taraftaydı en son.
Ben can basmam lazım acilen.
Enemies ahead!
Nerede kanka?
En son işaretlediğim yerdeydi.
Ahmet elimde dipte olmasaydı ölmüştüm ha.
Enemies ahead!
Aynen gördüm.
Oradalar.
O adam var.
Aa,
Adam var.
Enemies ahead!
öldü o. Nerede adam?
Servan abiye yakın.
Adam var burada. Burada.
Geliyorum, bekle.
Servan abi sağdan geliyor.
Ha, burada.
Son bir kaldı.
Burada. Nerede?
Helal.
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 Eyvallah.
I love India. I love Sherman. Legend. Thank you bro.
<laughs> Ha buradan Mete buradan Bekir kardeşimize de selamlar söylüyoruz. Yayın devam ediyorsa tabii.
Selam olsun Bekir kardeşim. Ediyor ediyor.
Tamamdır.
Güzel.
Hepinizin eline sağlık.
Elinize sağlık abi.
Eyvallah şimdi.
Namaste.
Teşekkür ederim.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.